Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir Fenerbahçe kariyerinde yine birlikteyiz. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümde şampiyonluk yolunda bazı adımlar atılmıştı. Başakşehir ve Trabzon'un puan kaybetmesiyle birlikte. Şimdi şu anki durumda bir maç eksiğimizle birlikte Trabzonspor'dan 6 puan gerideyiz. Göztepe ile maçımız var. Mutlak galibiyet parolasıyla çıkacağız maça. Çünkü artık şampiyon olmamız bayağı bir önemli hale geldi. Tisserand bir önceki maçtan sarı kart cezalısıydı. Onun yerine Lemos'u oyuna alıyorum. Tisserand'ı buradan çıkartıp onun yerine kadroya bakalım kimi alabiliriz. Caner'i alalım kadroya. Evet, eski kadroyu bozmuyorum. Yine bu şekilde devam ediyorum. Lemos sadece girdi. Evet, soyunma odasında iyi bir formunuz var dedik. Basını geçtik ve maça başlıyoruz hemen. Maça Göztepe başladı. Mutlaka 3 puan almamız gerekiyor. Hocam bir kart alalım orada ya. Maça kartla başlayaydı iyiydi. Evet, ilk hatamızı yapıyoruz. Garte, Nazım'a gelmedi top. Nazım güzel bir driblingle vurdu ama out. Gol olsaydı güzel olacaktı. Bravo Altay. Çok güzel, çok güzel bir pas ve Samatta ile golü bulduk. 15. dakikada 1-0 öne geçiyoruz. Samatta bu maçı da boş geçmedi. Her maç golü atıyor neredeyse. Valencia tekrar Samatta vurdu ama kaleci çıkardı. Korner. Mert Almada. Thiam vuramadı kafayı. Mert ver oleye. Niye zorluyorsun? Lemos'muş o.
Evet, 31. dakikadayız. Şimdi Almada Samatta'ya gönderemedi topu. Alın hemen, alın. Kapat önünü. Vurdurmayın abi. Altay kurtardı neyse ki. Evet, Mert'le atağa kalkıyoruz. Valencia. Almada Nazım orta. Gelmedi Thiam'a. Almada vurdu. Yandan out. İlk yarı bitmeden bir gol daha bulursak bizim için çok iyi olur. Valencia şimdi Nazım'a verdi. Almada, Ugarte. Tekrar Valencia. Samatta vurdu. Direkten döndü. İkinciyi tamamladı ve gol 2-0 oldu. Samatta ikinci golünü attı. Takımının ve kendisinin ikinci golüyle 41. dakikada 2-0 öne geçiyoruz. Tekrar topu kaptık. Tekrar Valencia. Samatta'ya gönderir mi ama gönderemeyecek gibi duruyor. Nazım Samatta vurdu. 3-3 oldu. Samatta 42. dakikada hat-trick'ini yapıyor. Durum 3-0. Maça mükemmel başladık. İlk yarı bu şekilde bitecek gibi duruyor. Evet, ilk yarının sonuna geldik. Aşırı memnunum. Böyle devam edin gençler. Ve hemen ikinci yarıya başlıyoruz. Nazım ortasını yapar mı? Valencia. Almada kötü bir pas. Tekrar Valencia almadı. Ugarte Thiam'a verdi. Thiam yandan out'a vurdu kafayla. Mert'le şimdi atağa kalkacağız. Mert, Thiam. Thiam nereye atıyorsun ya? Yanında adam var. Ve tekrar Thiam kaptı. Hemen Samatta'ya verdi. Almada şutunu çekti. Kaleci çıkarttı. Üstüne giden topu rahatça kontrol etti kaleci. Lemos'un performansı çok kötü. 6.2 ile oynuyor. Oleg de aynı şekilde 6.2 ile oynuyor. Dakika 70. Caner'i bari boşuna kadroya almış olmayalım. Caner'i bir Oleg'le değiştirelim. Lemos'u değiştiremiyorum çünkü stoperim yok. Yani Armini'yi oynatabiliriz de gereği yok şu an gibi duruyor.
Ugarte'den Nazım'a orta gelmedi. Out. Dakika 68. Evet, Caner oyuna girdi. Thiam'ı da değiştirelim. Thiam'ın yerine de Deniz Türüç'ü oyuna alalım. Deniz'e de son maçlarda şans vermeye çalışıyorum. Almada Samat da vurdu. Yandan out. Evet, Göztepe orta sahada paslaşmalar yapıyor. Hadi beyler pres yapın ya. 3-0 da olsa doyamayız biz gole. Kapın onu. Kaçırmayın adamı ya. Evet, Umut Bozok attı. Durum 3-1 oldu. 77. dakika. Hiç sorun değil. Bu maçı kazanacağız. Başka yolu yok. Evet, Valencia ile şimdi atağa kalkıyoruz. Ugarte, Almeida. Nazım kazandı. Nazım ortayı yap. Kötü bir vuruş Almeida'dan. Evet, Lemos'un performansı 6.1'e düştü. Bravo beyler. Kapat önünü, kapat. Açtırma orta. Bravo Altay. Bravo. Evet, maçın son dakikalarına gelmek üzereyiz. 4 dakika eklendi ve uzatma dakikaları başladı. Vurdurmayın. Bravo. Almada topu kaptırdı. Umut kaleciyle karşı karşıya out'a vurdu. Güzel oldu bu. Durum 3-1. Maç her an bitebilir. Nazım, Samatta, Valencia topu sürüyor. Ortasını açtı. Mert vurdu ama üstten out. Evet, maç 3-1 sona erdi. Güzel bir galibiyet aldık. Hemen ligdeki duruma doğru bir bakalım. Evet, Trabzonspor'la 3 puana düştü yine farkımız. Asistanı gönderelim. Evet, bir sonraki maçımız Kasımpaşa'yla. Hemen maça doğru ilerleyelim.
Evet, Kasımpaşa maç gününe geldik. Hemen takım seçimine gelelim. Tisserand'ın bir maç cezası vardı. Tisserand'ı tekrar yerine alalım. Ve aynı kadroyla maça devam edelim. Maçın favorisi biziz. Çıkın oynayın dedik. Basımı da şöyle geçtim ve maça başlıyoruz. Evet, Kasımpaşa başlıyor maça. Yine hedefimiz bir erken gol bulabilmek. Kapatın önünü. Bravo Altay. Thiam'la şimdi atağa kalkıyoruz. Thiam vurdu ve gol. 1-0 öne geçiyoruz. Dakika 4. Thiam attı. Maça golle başlamak güzel oldu bizim için yine. Evet, Altay, Gürkan, Ugarte, Valencia. Valencia'dan Nazım'a. Nazım'dan güzel bir çalım ama ortayı açamadı. Tekrar Thiam kazandı topu. Ugarte, Valencia. Samat da vurdu ama defans çıkarttı. Evet, maç fazlasıyla yine liderliğe yükseldik. Valencia'nın ortası, Thiam'ın ikinci golü kafayla attı bu sefer. Durum 2-0, dakika 16. Thiam bugün çok iyi oynuyor. Gol yollarında çok iyi. 2-0 oldu. Bravo. Güzel bir atak. Hadi bakalım Samatta. Bir gol de senden gelsin. Boş geçme bu maçı da ama avuta gönderdi.
Evet, Serant yine sarı kart gördü. Neredeyse her maç sarı kart görüyor. İlk yarının sonlarına geldik. Uzatma dakikalarındayız. Thiam'la atağa kalkmaya çalışacağız. Valencia'ya gönderdi. Nazım Almada. Mert vurdu. Defans çıkarttı. Evet, ilk yarı 2-0 üstünlüğümüzle sona erdi. Maç iyi gidiyor. Daha iyisini yapabilirsiniz çocuklar deyip maça başlayalım ikinci yarıya. Almada, Mert. Samat da kaleci çıkarttı. Defans çıkarttı. Penaltı gelir mi oradan? Sanki gelecek. Gelmedi. Mert vurdu ama kötü bir vuruş. Bravo Ugarte. Bir daha. Vurdurmayın. Taç. Evet, tekrar bir atağa kalkacağız gibi duruyor. Hadi beyler, güzel paslar. Nazım yapabilecek mi ortayı? Yaptı. Thiam vurdu ama üstten out. Olek'le kazandık topu. Valencia, Samatta. Tekrar Valencia, yine üstten out. Samatta aldı orada. Topu sürüyor. Samatta pas verecek birilerini bekliyor. Ortayı yaptı. Valencia'nın kafası ve gol. Durum 3-0 oldu. Rahat bir galibiyet alacağız gibi duruyor. Dakika 59. Durum 3-0. Evet, Valencia'da yorgunluk belirtileri var. Evet, Valencia ile bir Ferdi değişikliği yapalım yine. Samatta gidemedi. Alın onu. Kapatın önünü. Yapma Sangare. Evet. Büyük ihtimalle penaltıyı verecek hakem. Dakika 76.
Penaltı yok. Güzel. Dışarıda müdahaleymiş. Evet, 80. dakikadayız. Durum hala 3-0. Ve uzatma anlarına geldik. Samatta kazandı topu. İlerliyor. Vurdu. Yandan out. Samatta bu maçı boş geçiyor. Samatta'ya yakıştıramadık bunu. Samatta! Vurdu, gol oldu. Bu maçı da boş geçmedi. Uzatma dakikalarında geç de olsa attı golünü. 4-0 oldu durum. Bir gol daha gelir mi Samatta'dan? Ama defans çıkarttı. Thiam orada kaptırdı topu. Almada'ya bir faul yapıldı. Güzel orta. Samatta ikinci golünü atar. Haydi. Ferdi vuramadı kafayı. Thiam ve maç bu şekilde bitti. 4-0 galibiyetle ayrılıyoruz Kasımpaşa deplasmanından. Bu galibiyet güzel oldu. Bakalım Trabzonspor puan kaybederse lider olarak tamamlayacağız bu haftayı. Hemen ilerliyoruz bir sonraki maçımıza doğru. Denizlispor'la oynayacağız. Bu arada bakalım Trabzonspor'un maçı oynandı mı? Ne zaman oynanacak? Cumartesi oynanmıyor. Pazar oynanacak herhalde. Pazar Bandırmaspor'la oynayacak. Hemen o maça da bir bakalım.
Evet, bugün oynayacak. Bakalım Başakşehir ne yaptı? Birbirine berabere kaldı. Başakşehir puan kaybetmeye devam ediyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor Bandırmaspor'u 2-0 yendi. Liderliğini sürdürüyor. Evet, Denizlispor maç gününe geldik. Hemen maça doğru ilerleyelim. Ligdeki durumumuz aynı. Trabzonspor yine galip geldi. Kadroyu yine bozmuyorum. Bu kadroyla devam edeceğiz. Kadroya şu an Perotti iyileşti, Ozan iyileşti. Bir süre daha bu şekilde onlar kadro dışında olarak beklesinler. Hemen maça doğru ilerleyelim. Evet, maça Denizlispor başlıyor. Nazım yakalayamadı topu. Mert frikikten mükemmel bir gol. Mert Hakan Yandaş 3. golünü atıyor. Bu sefer frikikten attı. Güzel de bir goldü. 1-0 öne geçiyoruz. 5. dakikada Mert'in golüyle. Mert bir frikikten bir gol daha gelir mi? Gelmedi. Ugarte, Nazım vurdu. Kaleci çıkarttı. Korner. Bir korner daha.
Mert şimdi Ugarte'ye verdi. Ugarte'den Nazım'a, orta gelir mi oradan? Geldi. Mert vurdu. Kaleci çıkarttı yine. Evet, dakika 36. 1-0'lık galibiyetimiz devam ediyor. Penaltı gelecek galiba oradan. Hakem VAR'a dahi gitmedi. VAR kendisi inceliyor. Bakalım ne diyecek. Evet, penaltıyı verdi. Evet, Alma da kullanıyor. Alma da vurdu ve 2-0. Dakika 41, 2-0 öne geçiyoruz. İlk yarının sonlarında bulduğumuz golle 2-0 oldu. Valencia'da bir sakatlık var. Thiam'ın kafasıyla 3-0 oldu durum. Çok güzel orta, güzel bir kafa vuruşu. Durum 3-0 oldu. Bu bizi artık rahatlatan bir gol oldu. Evet, Nazım topu kazandı orada. Hemen hızlıca ileriye gidiyoruz. Nazım, Ugarte, Mert. Ole'ye gönderdi. Tekrar Mert. Tekrar Ugarte. Almada. Nazım Valencia'ya verdi. Samatta'ya gönderdi ve gol. 4-0 oldu maçın ilk yarının son anlarında 4-0'ı bulduk Samatta'nın golüyle. Samatta her maç olduğu gibi bu maçta da golünü attı. Ve ilk yarıya 4-0 önde giriyoruz. Soyunma odasına maçın gidişatından memnunum diyelim. Ve ikinci yarıya başlayalım. Oleg Mert'e gönderdi. Ugarte, Thiam, Almada, tekrar Thiam, offside. Denizlispor'un atağını izliyoruz. Yandan aldı. Evet, durum 4-0. Valencia'da bir sakatlık var. Onu değiştirmek istiyorum. Sakatlığı daha da sıkıntılı hale gelmeden Ferdi'yi oyuna alıyoruz.
Ferdi ortayı yapabilecek mi bakalım. Nazım'ı bıraktı. Alma da vurdu. Kaleci çıkarttı. Thiam. Tekrar atak hazırlığındayız. Trabzonspor bu arada Alanyaspor karşısında 2-0 öne geçti. Puan kaybetmiyor Trabzon. O kaybetmiyor. Biz de kovalamaya devam edeceğiz o zaman. Evet, Alanya'nın golü 2-1 oldu maçta durum. Hadi Alanya bir gol daha at be. Evet, bu arada dakika 83, 4-0 galibiyet üstünlüğümüz devam ediyor. Samatta Ferdi. Ferdi'den bir gol, 5-0 oldu. Güzel bir sonuç. Güzel bir galibiyet olacak bizim için. Bravo Altay. Evet, Mert de atağa çıkıyor. Samat da aldı topu. Samat da açtı ama yandan alta gitti. Evet, artık son saniyeler ve maç bitti. 5-0'lık skorla maçtan ayrılıyoruz. Yine güzel bir galibiyet aldık. Hemen basımı geçtim. Trabzon galiba berabere kalmış. Hemen Trabzonspor'a bir bakalım. Evet, 2-2 berabere kalmışlar. 1 puana indi fark. Şampiyonluğa doğru ilerliyoruz. Hemen şöyle fikstüre bakalım. Süper Lig için 6 maç kaldı. Bir tane de Türkiye Kupası yarı finalimiz var. Ondan sonra da muhtemelen orada da galip geliriz. Ve bakalım finalde kim çıkacak? Başakşehir gelebilir finalde karşımıza. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni sevindirirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.